İnandım Hazreti İmam Ali'ye, bağlandım Resulullah yoluna, ayrılmadım hürmeti yüksek tutanlardan, hizmetle yaşadım Hazreti İmam Ali yoluna. İnandım Hazreti İmam Ali'ye. Resulullah emrinde yaşayan, güzel dünyaya barış ve sevgi yayan, Peygamber vesiyeti barışı yükselten, insanlık hizmetinde yaşayan Hazreti İmam Ali, inandım Hazreti İmam Ali'ye. Cümle insanlığa hizmette bulunan, mağdura masuma yaşama yolunu açan, ömrünün sonuna kadar Kur'an emrinde yaşayan, insanlık hizmetinde İmam Ali, inandım Hazreti İmam Ali'ye. Fakir Muhammed, Rabbi emrine inanarak yaşamış, dünya insanlarına Kur'an emri barış taşımış, Resulullah Muhammed Mustafa yolundan ayrılmamış, insanlık hizmetinde yaşamış, İnandım Hazreti İmam Ali'ye. Ulu atalarımızın makamını cennet eyle ya Rabbi. Muhammed Zeyrek, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Vallahi alihumma seyyidine Muhammed ve ali ali seyyidine Muhammed Mustafa Resulullah. Ehli Beyt on iki imamlar la fetta illa Ali illa Seyfa illa Zülfikar ve la havla ve la kuvvet illa billahi ali lazım. Muhammed Zeyrek. İnandım Hazreti İmam Ali'ye, bağlandım Resulullah yoluna, ayrılmadım hürmeti yüksek tutanlardan, hizmetle yaşadım Hazreti İmam Ali yoluna, inandım Hazreti İmam Ali'ye. Resulullah emrinde yaşayan, güzel dünyaya barış ve sevgi yayan, peygamber torunu vesiyeti barışı yükselten, insanlık hizmetinde yaşayan İmam Ali, inandım Hazreti İmam Ali'ye. Cümle insanlığa hizmette bulunan, mağdura, masuma yaşama yolunu açan, ömrünün sonuna kadar Kur'an emrinde yaşayan, insanlık hizmetinde Hazreti İmam Ali, inandım Hazreti İmam Ali'ye.
Fakir Muhammed Rabbinin emrine inanarak yaşamış. Dünyaya, dünya insanlarına Kur'an emri barış taşımış. Resulullah Muhammed Mustafa yolundan ayrılmamış, insana hizmette yaşamış. İnandım Hazreti İmam Ali'ye. Ulu atalarımızın makamını cennet eyle ya Rabbi. Yazar, okuyan Muhammed Zeyrek. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Vallahi ali ümme seyyidine Muhammed ve ali ali seyyidine Muhammed. La fetta illa Ali illa seyfa illa zülfikar ve la havle ve la kuvvet illa billahi ali lazım. Muhammed Mustafa Resulullah Ehli Beyt on iki imamlar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.